Yani şu anki halini gösteriyorum. Orijinal stok egzoz.
Geldin.
Hoş bulduk.
Böyle çalıştırayım mı be? Orijinal egzozlarını sakın ama sakın içlerini boşaltmayın.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Evet, bugün Gebze'ye doğru yola çıkıyoruz. Gölgenin egzoz revizyonu yapılacak. Yani şu anki halini gösteriyorum. Orijinal stok egzoz. Şu şekilde gidiyor. Hadi görüşürüz. Dilovası taraflarında yol çalışması var ha. Evet bakalım. Egzoz revizyonundan sonra da ben size gerekli farkları anlatacağım. Yaklaşık bir dört gün kadar ustada kalacak. Gerekli denemeleri, testleri kendisi yapacak. Ee, mekanizma olarak videonun sonunda paylaşacağım. Kendisiyle de bir görüşme sağlayacağım. Şöyle ki arkadaşlar, ben kendim egzoz araştırması bayağı yaptım. İşte Cobra'dır, Vines egzozdur. Ama şöyle bir kanıya vardım. Diyelim siz Vines egzoz yurt dışından aldınız ve geldi. Bunda bir sorun yok. Geldi, taktınız. Ama sizin motorunuzun işte kilometresine göre, emisyonuna göre, gücüne göre ya da o anki durumuna göre bu egzozlar tabii ki ayarlanmıyor. Bunlar standart fabrika verilerine göre ayarlanıyor. Sizin bloğunuzun aşınma durumu gibi şeyler tabii ki stok egzoz manyeti gibi değil. Standart veri üstünden üretilen şeyler. Harley Davidson'ın bir modeli içinmiş sanırım. Ee, egzoz alıyor. Yurt dışından geliyor ki yüz bin lira mı öyle bir şeye yakın. E, egzoz takıyor ama motor daha boğuk ve sıkı çalışmaya başlamış. Daha sonra bunu çözemeyince ustaya getiriyor. E, o da bakıyor. Hiçbir ayarlama yapılmamış. Motor rahat bir şekilde egzoz gazını dışarı aktaramıyor ve aksine daha da sıkışıyor. İçini komple tekrar revize ettim. Hava kanallarını tekrar yeniledim. Aslında tekrar revize ettik. Yani yüz bin gibi rakam vermişse bu vatandaş, örnek veriyorum artı bir on bin mi artık bilmiyorum. Ne kadar verdiyse tekrar bir ücret verdi. İşte ben de bu yüzden e, hazır almaktansa ustadır, el emeğidir, e, tecrübeyle sabittir diye düşünerek e, bu ustayı buldum. Ki bu ustayı da Shadow Türkiye grubu sayfasından da önerenler çok oldu. Daha önce çalışmışlar, gayet memnun kalmışlar. Ben kendi adıma yaptıracağım, deneyeceğim. Umuyorum ki güzel olacak. Böyle virajlarda arkadaşlar hiçbir zaman acele etmeyin.
Özellikle şu orta çizgi var ya, bu orta çizgi, şu orta çizgiye çok da güvenmeyin. Neden? Çünkü çoğu araç yağ damlası, antifriz gibi bir sürü sıvı akıtabiliyor giderken ve bu da lastiklerinizin kaymasına sebep olur ve güvenmeyin. Özellikle virajda e, daha ılıman, daha sakin gitmeye çalışın. Genç arkadaşlara söylüyorum veya kanı hızlı akanlara söylüyorum. Acele etmeyin. Hayat iki yüz kilometre gidecek kadar kısa değil. Gerek yok. Bırakın bu işi profesyonel yarışçılar pistlerde yapsın. Merhaba abi.
Kim ya?
Ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, bu burada.
Ben hallederim onu. O şurada düğün var herhalde, oraya gelmişler. Hani senin baban?
Tamam. Gelecek o daha peşimde. Onu da buraya döndüreceğiz şimdi bir de.
Tamam bırak. Merhaba.
Merhaba dostlar. Evet, bugün motorun custom işi bitti. Yani egzoz revizyon işi bitti. Onu almaya gidiyorum. Gebze'ye gideceğim. Gittiğim zaman da yine orada detayları size aktarmaya çalışacağım. Hadi görüşürüz. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi One Way Custom. Soner abinin yanına geldim.
Merhaba, merhaba. Şimdi e, motorun e, eski egzosunu e, kesip yeni bir şöyle göstereyim mi?
Şöyle göstereyim. Önceki halinde zaten video ekleyeceğim ben. Soner abinin yanına gelmeden önce. Kendisi de Türk Shadow Kulübü'nden ben öğrendim. Tanınan birisi bu arada.
Eyvallah. Şöyle çalıştırayım mı be?
Evet, bir sesini duyalım abi o zaman. Önce sesi aldım zaten. Herhangi bir tiz ses yok. Gayet temiz yapılmış. İşçilik olarak da bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum bu yönden. Şimdi arkadaşlar yanına geldiğinde şu an bunun ben maliyetini söylemeyeyim. Sen söyle, sen paylaş.
Şu andaki fiyatımız yirmi beş bin T L. E, motordan motora fark ediyor tabii ki. Ama e, yüz bindeki bir Shadow'a yapacağım egzosla altmış bindeki e, Egzosa, motora yapacağım egzoz bir olmuyor. Onun için e, herkese bunu söylüyorum. Bana dört beş gün motorunuzu e, bırakmanız gerekiyor. Fiyat olarak dediğim gibi şu andaki fiyatımız yirmi beş bin T L'dir.
Ee, Soner abinin sadece egzoz yapmıyor. Gidon tasarımları da var. E, egzoz var.
Gidon, gidon, egzoz, gaz telleri, debriyaj telleri.
Başka bir şey var mı abi?
E, yani sadece bunu yapıyoruz. Bir de krom kaplıyoruz yani.
Evet, krom kaplaması da yapıyor bu arada. Durum bu şekilde.
Güzel oldu.
Ee, ben kendim şöyle söyleyeyim. Vines egzoz veya işte e, diğer Cobra egzoz gibi diğer seçenekleri araştırdım. Onlarda teknik sorunlar olabiliyor. En azından bir ustanın elinden e, çıkarsa daha faydalı olacağını düşünüyorum. El emeği var sonuçta. Hem de muhatabınız var. Diğerlerinde bir muhatap bulamayacaksınız haliyle. Ben teşekkür ederim usta.
Rica ederim, rica ederim. Yani es-, o egzozlara da, e, yani Vance and Hines, işte Cobra vesaire bu egzozlara, e, çok kötüdür vesaire olmaz gibi böyle yak-, e, yakıştırmalar var, e, egzoz yapanlardan. Öyle bir şey yok. O egzozlar da iyidir ama maalesef çok pahalıdır. Yani seksen yüz bin lira arasındadır yani fiyatlar, fiyatlar. Onun için, e, o, bu, bu yanlışı da düzeltelim. Onlar da iyi egzozdur. Ama yerli olarak yapan bazı arkadaşlarımız var. Sadece düz boru takıyorlar. E, motorun, e, iç baffle ve odacık sistemi, yani şöyle gösterelim. E, şurada bir baffle, şuraya otuz santim civarında bir baffle'ımız, bir odacık sistemimiz var bu egzozda. E, bu egzosu sadece düz boru yapıyorlar ve orijinal egzozlarını sakın ama sakın içlerini boşaltmayın. E, düz boru taktıkları için motorda da sorunlar çıkıyor ileriki zamanlarda. Bu kadar.
Peki usta, karbüratörlü veya enjeksiyonlu olmasında artı ya da eksi bir şey var mı?
Evet, e, onu da unutmadan söyleyeyim. E, karbüratörlü makineler, e, daha iyi sektirme dediğimiz, yani tatatan tatatan tatatan, ama enjeksiyonlarda biraz daha, e, yüksek, e, şeyde, rölantide çalıştığı için sıkıntı yaşıyor. Sesi ben, e, sevmiyorum yani. Mesela örnek vermek gerekirse bu, e, sesi en iyi alabildiğimiz motor V N sekiz yüzdür. V N sekiz yüz mükemmel bir ses verir.
Anladım.
E, Dragstar da öyle, Shadow da öyle ama Shadow'un iki bin altısı karbüratörlüsü yani.
Hı hı.
O. Onun dışında bir şey yok.
Tamamdır.
Üşüdük sadece.
Evet arkadaşlar, ben şimdi yola çıkacağım. Bir hazırlığımı yapayım. Ee, sizleri de Soner abiyle tanıştırmak istedim. Egzoz, krom, gidon gibi çözümler için ulaşabilirsiniz. Adresi de tekrar şöyle yakından göstereyim. Ben Soner abinin Instagram'ını da paylaşacağım videonun altında. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Çok sağ olun.
Kazasız belasız.
Görüşürüz arkadaşlar yolda.
Egzosunu aldım, tamam.
Aldım abi. Benim yolum daha uzun İzmit'e kadar.
İyi ceza yemeler hadi.
<laughs>
Abi görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz abi.
Evet, yağmurda motor sürmeye çıkmayanlar sizlere selam. Yani özellikle bu havalarda zaten buraya gelmek sıkıntı ki bir de şu an lastiğe hiç güvenmiyorum. O yüzden hiç acele etmiyorum yani, yavaş yavaş. Biz ne yapıyoruz? Bilinçli bir motorcu olarak acele etmiyoruz. Panik yapmıyoruz. Omuzlarımız rahat. Ufacık kaymalarda panik yapmıyorum. Ki şu an arka teker bayağı bir kayıyor. Ufak ufak hareketlerle sollamalara çıkıyorum. Kesinlikle panik yapmıyorum. Şu an ortalama hızım yetmiş. Hava sıcaklığı sıfır nokta sekiz, sıfır nokta beş. Yani sıfır dereceye kadar düşmüşüz.
Burada bilerek vizörü kaldırdım çünkü dikkatli olmam lazım. Burası biraz sıkıntı bir yer. Debriyajı çekmiyorum çünkü debriyajı çekersem arka tekerin üstteki tork kuvveti var ya, bunu almak istemiyorum. O da bir nebze frenleme yaptırtıyor çünkü bana. O yüzden debriyajı çekmiyorum. Keşke şeffaf vizörü takıp gelseydim. Yokuş aşağı inişlerde, yokuş aşağı inerken viraj aldığınızda kesinlikle gaza yüklenmiyorsunuz. Minimum hızlarda gidiyorsunuz. İşte böyle yol yarıkları bile olsa sizi saptırtabiliyor. Ki az önce beni sağa çekti. Ani gazlamalar yapmıyorsunuz. Ki özellikle ıslak zeminde motor gitmiyormuş zannedersiniz ama halbuki kayıyordur. Size öyle geliyor sadece. O yüzden gitmiyor diye daha çok gaz vermeyin. Sakin sakin yolunuza gidin. altmış yetmiş zaten iki teker üstündesiniz yani nereye yetişeceksiniz? Bu şekilde egzoz ihtiyacı olan, gidon yükseltmek isteyen, krom kaplatmak isteyen arkadaşlar Soner Usta ile iletişime geçebilirler. Ben zaten iletişim bilgilerini de bahsettiğim gibi vereceğim. Şu an beşinci vitesteyim. Hızım yetmiş. Şu an ayaklarım donmuş durumda. Çünkü motosiklet ayakkabısını giymedim. Benim hatam, acele edip çıktım. Siz ne yapıyorsunuz? Muhakkak motor ayakkabılarınızı giyiyorsunuz. Su geçirmeyen botunuz varsa botunuzu giyiyorsunuz. Yani şu an benim ayaklar buz içi, bildiğim buz yani. Hadi dayı sen de giriyorsan gir ya. Ama yapacak bir şey yok. Motorcuysan üşüyeceksin de pişeceksin de. Bunun da bir zevki var, bunun da bir tecrübesi var. Evet arkadaşlar, yani evet, motorcu olduğunda bundan zevk alman lazım. Az önce konuştuğumuz gibi mesela yokuş aşağı ve viraj. Ne yapıyoruz? Buralarda gayet sakin, gayet temkinli iniyoruz. Yolun kendi izinden devam ediyorum acele etmeden. Araba beni geçmiş, gitmiş, sollamış, şunu demiş, bunu, onlara takılmıyorum. Arkandan istediği kadar sıkıştırsın, sen önüne bakıyorsun, yoluna gidiyorsun. Arkamdaki şunu dedi, arkamdaki selektör attı, o yüzden bastım, düştüm. Eğer düşersen o adam sana durup da kolay kolay var mı şeyin kardeşim demeyecek, basıp gidecek. Ola ki durdu, sen niye basıyorsun diyecek.
Evet, şu an yerler çamurlu. O yüzden benim gözümü açıp önüme de bakmam lazım. Yer kazı çalışmaları falan da var. Onun da çamuru mamuru akıyor yere. Bunlar bizim için hep işte sıkıntı. Seni bir çalayım mı? Oy benim canım. Abone olmayan arkadaşlar bu arada abone olup yorum yazabilirler. Düşüncelerinizi paylaşın. Siz de böyle yağmurlarda, çamurlarda, yollarda mısınız yoksa yazlık mı sadece biniyorsunuz? Oo, ayaklar, ayağımın içi şu an su dolu. Eldivenler ıslak. Mont paraşüt tipi gerçi ama montumda da sanki böyle bir ıslaklık hissediyorum. Şu an inanılmaz bir yağış var dışarıda. Büyük bir kar yağışına çevirecek bu da. Hayırlısı diyelim, bir sağ salim varabilirsek. Ve tabii ki güzel bayrağımız. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Motorun üstündeyken o kadar üşüme, sıkıntı, şu bu diyoruz değil mi? Ama işte böyle şeylerde insanı böyle bir deşarj ediyor değil mi? Bir enerjisini yükseltiyor. Sıfır derece gösteriyor ama hayırlısı. Sol tarafta da yol çalışması vardı. Allah'tan sağ tarafta yok. Bu da niye fren yapıyor sürekli ya? Benim altında motor var, ben gitmiyorum da senin altında araba var be arkadaş. Ne frenleyip duruyorsun anlamıyorum ki.
Özmenle geziyorum, bu kanalda hayat var. Gezi, doğa, keşif, yeni ufuklar açar. Abone ol şimdi, bildirimleri kaçırma. Ailenle, dostlarınla bu macera.